Herkes içer, bıçaklarını alır ve eğer sarı kırmızı görürlerse hemen saldırırlar.
Holigan grubunun liderleri Karşıyaka'da mafya babası gibi saygı görüyormuş.
Bizi rakipten korurlar. Bizi rakip takım taraftarından korurlar. Onlara çok saygı duyuyoruz. Annemi ya da babamı dinlemem ama liderlerimi kesinlikle dinlerim. Onlar bizim için çok önemliler.
Olumlu bir şekilde devamlı destek veren Türkiye'de çok ender takımlar vardır. Bunların ilk başında Karşıyakalıyız diye değil, gerçekten e, Karşıyaka ilklerin takımıdır. Gerçekten biz takımımıza
Liderlerden biri takımı taraftarları selamlaması için getirdiğinde taraftarlar ve takımları arasındaki bağ iyice su yüzüne çıkıyor. Bu sadakat ve gücü hayatını verecek insanları görünce onları durdurmanın ne kadar zor olduğu anlaşılıyor.
Bize güç veriyorlar, moral veriyorlar. Tıpkı savaştaki generaller gibi.
Karşıyaka'dan daha büyük olmayacağını kanıtladık onlara. Çünkü biz Karşıyakalıyız. Bizden daha büyük hiç kimse yoktur. Önce Allah'ımız var, sonra Karşıyaka'mız var.